Herkese selamlar arkadaşlar. Shiba'nın el atmadığı platform kalmıyor kısacası diyebiliriz. Şimdi de oyun platformuna giriyoruz arkadaşlar. Nedir bu oyun platformu? Biz bu oyun platformunun açıklanmasını beklerken şu anda bu platformun başında olacak olan William Volk hakkında bilmeyen arkadaşlar için bir derleme videosu yapmaya çalışacağım şimdi. Peki William Volk kimdir arkadaşlar? 36 yıldır bu oyun piyasasının içinde olan bir insan. Ben daha portakalda vitaminken bu adam bu işlerle uğraşıyormuş. Yaşım 33, adam 36 yıldır oyun sektöründe uğraşıyor. Peki var mı bu adamın güzel oyunları? Arkadaşlar bu adam benim çocukluğumun oyunu Candy Crush oyununun yaratıcısıymış. İkinci olarak şu anda piyasada sürekli duyduğumuz Call of Duty oyunu, Warcraft oyunu, Diablo oyunu gibi büyük oyunların yaratıcısı kendi şirketinin şu anki Activision diye bir şirket var. O şirketin oyunlarıymış. Bütün bu Call of Duty vesaire vesaire. Ayrıca bizim PlayStation'ı biliyorsunuz zaten, bilmeyen yok. PlayStation arkadaşlar 110'dan fazla oyun satmış bir elemandır bu arkadaşımız. Kimlerle ortaklık yaptığımızı bilmek açısından yani Shiba'nın projelerini beğenmeyen bazı zevatlar var biliyorsunuz, aramızdalar onlar. Onlar da senin benim gibi nefes alıyorlar. Shiba arkadaşlar William Volk gibi dünyaca tanınmış, dünyaca kabul görmüş oyunların yaratıcısı, belki de bundan sonraki çıkacak oyunların dünya çapında da olabilmesi için uğraşacak birisidir arkadaşlar. William Volk, bu adam şu anda bizim için çalışacak. Bizim Shiba Army'ye katılmış bir arkadaşımız William Volk abimiz. Umarım bizlere de güzel bir oyun yaratır arkadaşlar. 36 yıllık tecrübe karşılığında blockchain teknolojisi, bunların hepsini harmanlayıp farklı bir sistem yaratıp çok daha farklı bir oyun tarzı yaratabilir mi? Ben kesinlikle inanıyorum. Hocam nasıl bir şey yaratabilir? Arkadaşlar bilmiyorum. Yani biz PlayStation oynamaktan ileriye gidemediğimiz için biz en son yeşil file ile falan bıraktık. PlayStation 1, PlayStation 2 ile bu oyun sektörünü bıraktık. O yüzden çok da detayını bilmem oyun sektörünün ama şu anda mesela Amerika'da bir rakam vereyim. Amerika'da kripto kullananların oranı %3.7'ymiş. Mobil oyun kullananların oranı %35'in üzerindeymiş. Yani şeyi buradan anlayın. Yani oyun sektörüne girdiğimiz zaman bir kere 10 kat daha fazla kitleye hitap edeceğiz. Reklama olan bir şirketin başkan yardımcısını alıyoruz. Bu adam dünyaca ünlü oyunların yaratıcısı ki yani şu Call of Duty'dir. Bir iki tane daha oyununa bakmıştım onun. O oyunun adını bulamadım şimdi de. Düzine diye bir oyun var mesela. Bel altı bir oyunmuş mesela. Adam ta onu bulmuş 80 yıllarında. Genelde zenciler, Amerika'daki fakir zenciler oynuyorlarmış falan. Yani kitlelere göre de oyun yaratan bir adam bu adam. William Volk abimiz.
Bakalım aramıza katıldı. Bundan sonraki oyunu ne olur bilmiyoruz. İçeriğini de bilmem. Ama oyun çıktığı zaman da birlikte oynayacağız. Yani oynamak isteyen arkadaşlarla sadece meraktan şu anda boş vakitlerimde de onunla oynarım. Oradan Shiba gelir mi gelmez mi? Gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu blockchain teknolojisindeki oyunlar genelde kripto para teminine, hatta çok daha fazlasının teminine yol açıyor. Aynı anda da yakımlara yol açıyor arkadaşlar. Burası önemli bir konu. Satoshi Kusama da zaten makalesinde bundan bahsediyor. Diyor ki yakımlar gelecek oyunlarla vesaire. Yakımların oranının ne kadar olacağını bilmiyoruz. Fakat blockchain teknolojisi yılların teknolojisi olacağı için bence o da yavaş yavaş gelecektir. Bizleri yavaş yavaş mutlu edecektir diye düşünüyorum. Shiba böyle arkadaşlar, kolu bucağı uzanıyor. Yani ben 6-7 ay önce Şubat Mart aylarıydı Shiba'ya ilk girdiğim zamanlar arkadaşlar. O zamanlarda şu projelerini bilmiyorduk. Yani Shiba'nın resmi sayfasında bu proje yoktu mesela. Onu açıkça söyleyebilirim. Ne vardı? Shiba Swap vardı. Oradan ileriye gidemiyordu. Arkadaşlar Shiba sürekli kendini geliştiriyor. Yani NFT'lere girdi, oyunlara girdi, şimdi Metaverse falan diyor ki Satoshi Kusama dün Facebook'un Metaverse kavramından çok daha büyük bir şey yaratacağımızdan bahsetti arkadaşlar. Bunun da içeriğini gerçekten merak etmekteyiz. Bizi sabırla kendine bekletmesini de biliyor abimiz. Sağ olsun, var olsun. Bir de ekstra bir not daha düşeceğim arkadaşlar. Burası biraz özel. Satoshi Kusama son pumplardan önce artı 18 fotoğrafları beğeniyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da kaldırmıştı Shiba'mızı aya. Şimdi yine başlamış. Dün akşam baktım bir iki tane böyle artı 18 fotoğraflar <laughs> beğenmeye başlamış. İnşallah yine aynısı olur diyelim. Adamın özel hayatı, karışamayız. Tasvip etmiyoruz. Yakışmadı sana Satoshi abimiz diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Satoshi Kusama'nın makalesiyle alakalı ve dün İran'da yayınlanan bir söyleşinin notlarıyla alakalı da akşama doğru bir tane güzel video atmayı da çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hepimize bol kazançlar, oyunlu günler diliyorum.